Evet, herkese merhaba. Şimdi iPhone'umuzda e, müziğimizi nasıl zil sesi yapacağımızı göstereceğim. Evet, devam edelim. Normalde gördüğünüz gibi iPhone'un klasik zil sesleri bu şekilde. Bunları yenilerini kendimiz istediğimiz ekleyebiliriz. Bunun için GarageBand uygulaması kullanacağız. Hemen açalım uygulamayı. Açtıktan sonra buradan yeni enstrüman yaratıyoruz. Herhangi birini seçebilirsiniz, önemli değil. Ardından buradaki ikona basıyoruz. Ee, böyle bir pencere açılacak. Burası açıldıktan sonra üstte bulunan kıvrımlı simgeye basıyoruz. Buradan müzik kategorisinden istediğiniz parçayı seçebilirsiniz. Ben bunu seçmek istiyorum. Normalde bu şekilde gördüğünüz gibi çalıyor. Bunu eklemeden önce bar sayısını yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü buraya sığmaz o parça. Hemen bunu şimdi kırka yükseltelim. Sonradan düşürürüz. Önemli değil zaten keseceği için ama yine de yapalım biz. Ardından tekrar buraya dönüyoruz. Şarkıya basılı tutuyorsunuz ve davulun altındaki yere koyuyoruz. Ve buradan istersek ee, düşürebiliriz. Şimdi davulu kaldıralım. Şu an bununla işimiz yok çünkü. İki kere üstüne basılı tutuyoruz. İki kere tıkladığımız zaman sil diyoruz ve bu şekilde hazır oluyor. Şimdi geri gelelim. Kaydedilmiş şekilde. Buradan sesini de ayarlayabilirsiniz. Kaydettikten sonra bunu seçiyoruz buradan. Ve paylaş simgesine basıyoruz. Ardından zil sesi olarak kaydedeceğiz. Hemen ona basıyorum. Ve otuz saniye kısaltacak. İsim verelim. Şarkının ismini verdim. Ve export ediyorum. Zil sesi olarak kullan diyorum. Ve standart zil sesi olarak ayarlıyorum. Şu anda hazır olması gerekiyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet başarılı bir şekilde müzikten ekledik. Evet, bölümü izlediğiniz için teşekkürler.